Sevgi'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber patatesli börek yapacağız. Boşnak usulü bir börek. İsmi pita. Çarşaf üzerinde kıvrılarak sarılması özelliği Boşnak böreği adı altında. Bir de elle açılarak büyütülmesi. Diğer böreklerden farkı böyle. Unumuzu malzemelerden 3 su bardağı unumuzu tel süzgecimizden eleyip diğer kabımıza boşaltıyoruz. Daha önceden ben 2 bardak ölçtüm. 3. bardağımızı koyup eliyoruz. Havuz gibi unumuzun ortasını açıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu, birkaç damla limonumuzu, bir yemek kaşığı yağımızı ve 1,5 su bardağı suyumuzla azar azar suyu ilave ederek hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız. Suyumuzu mümkün olduğu kadar azar azar ilave ederek yoğuralım. Un kayboluncaya kadar yoğuruyoruz. 1,5 bardaktan biraz daha az su gidiyor.
Hamurumuzu yarım saat dinlenmeye alacağız bu arada. Elimize yapışmayana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz dinlenirken patateslerimizi soyup böreğimizin içini hazırlayacağız. Hamurumuzu 20 dakika yarım saat arası nemli bez altında dinlendirmeye alıyoruz. Bu arada patateslerimizi soyalım. Patatesler önceden yıkanmış. Önce dilimleyip küçük küpler halinde sebze tahtamızın üzerinde doğruyoruz. Kabımıza boşaltıyoruz. Soğanımızın kabuklarını soyup yine tavla zarı gibi küçük küpler halinde doğrayacağız.
Ja,
Diğer patateslerimizi de aynı şekilde doğrayıp bir tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimizi, bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edip içimizi hazırlıyoruz. Hamurumuz yeteri kadar dinlendi. Bezimizi alıyoruz. Elimize bir miktar un alıp hamurumuzu 3 parçaya ayıracağız. 3 beze yapıp bezelerimizi yuvarlıyoruz.
Tekrar kurumaması için bez üzerine örtüyoruz. Oklavamızla ince bir yufka haline getireceğiz. Kenarlarına bastırarak ortasına fazla bastırmadan yufkamızı açmaya devam ediyoruz. Un serpiştirerek yapışmamasını önlüyoruz. Fazla unlarını şöyle alalım. Yufkamızı her yerini yağlayacağız.
Şu şekilde yağlanmasını sağlayalım. Şimdi elimizle çekiştirerek kenarlarını daha da inceltiyoruz. Bu arada tahtamız küçük geldi biraz. Tahtanız büyük de olsa çekebildiğiniz yere kadar hamurunuz uzayacaktır zaten. Yumuşak bir hamur daha da ince olacaktır. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Patatesli içimizin tamamını hazırlamış bulunuyoruz. Karıştırıp şöyle tuzu, karabiberi, yağı iyice karışsın, soğanları yumuşasın diye bu şekilde ovuşturduk. Şimdi şuradan başlayarak iyi kesilmeyen patatesler de arada kaynasın artık. Şöyle uçlarını kapatıyorum. Şu şekilde rulo yapıyoruz. Hamuru da çekiştirirsek şöyle kalın yerleri incelmiş olur. Şimdi tepsimizi yağlayıp ister bu şekilde uzun tepsi ise kol böreği gibi, istersek yuvarlak şekilde tepsimizi yağlayıp dizeceğiz. İster bu şekilde koyabiliriz, ister yuvarlak tepsi ise kendi ekseni etrafında dolayarak bu şekilde yuvarlak tepsiye yapabiliriz. Ama yine de ben dikdörtgen tepside de servis açısından kolay oluyor diye bu şekilde yapıyorum.
Diğer yufkaları da bu şekilde açıp diziyoruz tepsimize diğerlerini hazırladıktan sonra. Son yufkamızı da bitirmiş oluyoruz. Üzerlerine ılık su sürüyoruz. Güzel kızarması için. Fırınımızı ısıtıp pişmeye bırakacağız. Böreğimiz hazır. Fırınımızı derecesini 180 dereceye ayarlıyoruz. Böreğimizi fırına koyalım. Üstü pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Böreğimiz pişti. Üzerlerine ılık su serpiyorum yumuşaması için. Kıtır sevenler koymayabilir. Üzerine bir tepsi kapatıyorum. Bir 10-15 dakika dinlendiriyorum. Boşnak böreğimiz hazır. Kompiruşa pita. Afiyet olsun.